İşte kalp ameliyatlarında, böbrek ameliyat, kalp ameliyatlarında, damar ameliyatlarında zaten bu literatürde de vardır.
Evet.
Belirli bir yüzde bir iki böbrek yetmezliği, akut böbrek yani
Tabii.
Evet.
ani böbrek yetmezliği riski vardır.
Ani gelişen.
Biz tabii bunlar hep düzeltilebiliyor akut olduğu için. Böyle bir tablo var. Ben zaten uzun süreli daha çok diyabet hastalarında gördüm. Ee, sizin başka gördüğünüz hastanede böbrek, akut böbrek yetmezliği hastaları oluyor mu? Hangi grup oluyor?
Evet, şimdi, eee, sizin de branşınıza girecek ama kontrast madde.
Evet.
Özellikle, eee, diyabetik, hipertansif, eee, ve yaşlı hastalarda, zaten biraz zemini olan hastalarda, eee, kullanılan kontrast madde, işte anjiyo veya tomografide kullandığımız ilaçlı film denilen, eee, çekimler sonrası da böbrek yetmezliği
Yaşlı, değil mi?
Yani anjiyo, kateter işlemlerinde, biz damar görüntüleme işlemlerinde veya vücudun başka
görülebiliyor. Evet.
Evet.
organlarını görüntüleme işlemlerinde biz hastaya işlem öncesi bir miktar opak madde dediğimiz, kontrastlı madde dediğimiz röntgen filminde çıkan bir madde veriyoruz, bir ilaç veriyoruz aslında.
Evet. Evet.
Bu ilaç böbrek hastaları sınırdaysa böbreği bozabiliyor.
Evet.
Biz zaten bunun önlemlerini alıyoruz ama olabiliyor.
Bozabiliyor. Evet.
Böyle bir risk var.
Olabilir, tabii. Şimdi, eee, önlem alsak da gelişebilir ama, eee, böbreğin en iyi, eee, koruma yöntemi sudur. O yüzden biz, eee, her zaman sağlıklı böbrekte de kontrast nefropati, yani bu ilaca bağlı böbrek, akut böbrek yetmezliği gelişebilir. O yüzden mutlaka üç gün en azından öncesinde, anjiyonun yapıldığı gün ya da ilaçlı filmin çekildiği gün ve sonrasında hastada ciddi bir kalp yetersizliği yok ise, sıvı toplaması yok ise, e, bol su içmesini öneriyoruz. Ama riskli hastalarda, e, sizin de hocam kliniğinizde yaptığımız gibi hastayı yatırarak, sıvı vererek, e, yapıyoruz.
Bazı hastalarımız, çok önemli bir konu aslında bu. Bazı hastalarımız soruyor, ya hocam ben burada yatıyorum.
Evet, evet. Hı hı.
Siz yalnızca kan alıyorsunuz. E bana şu anjiyoyu bir türlü yapmıyorsunuz.
Evet.
Tamam ama bizim de orada baktığımız şey şu, kan alıyoruz, kan sonuçlarında, testlerde işte biz üreye, kreatinle, yani böbreği fonksiyonunu bize kanda gösteren testlere bakıyoruz ve bunlarda bir şüphemiz oluyorsa işte sıvıyla, işte o şekilde besleyerek veya sizlere konsültan
Tabii. Evet. Fonksiyonu. Evet. Hı hı.
Koruyarak değil mi?
alarak,
Önlemler
Evet, evet.
sizlerin tıbbi görüşünüze dayanarak biz onu tedavi etmeye çalışıyoruz.
alarak.
Ondan sonra o kontrastlı madde, yani bir damarları göreceğiz diye böbreği riske atma gibi bir lüksümüz yok.
Evet.
Ama buradan şunu da söyleyelim.
Elbette.
Böbreğin bozulacak diye hayati önem taşıyan görüntülemeleri kabul
Evet.
O acil durumda, o acil durumda onu zaten biz bildiriyoruz hastaya.
etmemekte bir sıkıntı yaratabilir. Önlem alarak, yani
Evet, tabii, tabii.
Biz önlem alarak, önlem alarak acil durumlarda bu işlemleri yapmak zaten zorundayız.
bilerek önlem alarak çektirmek gerekiyorsa çekilir.